Evet, 4'teyiz arkadaşlar. 1'den 100'e kadar numaralandırılmış 100 tane ampul vardır. Başlangıçta bütün ampuller kapalı ve hepsinin anahtar düğmesi farklıdır. Her ampul anahtarına ampulün numarasının doğal sayı çarpanı adedi kadar basılıyor. Ampul her basıldığında kapalı ise açık, açık ise kapalı duruma geçiyor. Her ampule bu işlem sırasıyla uygulandıktan sonra kaç tane ampul yanıyordur diyor. Şimdi arkadaşlar buradaki olayı anladık mı? 100 tane ampule doğal sayı çarpanı kadar basmam gerekiyor. Mesela bir örnek verelim. 10 sayısını alalım. 10 sayısının 1'e 10, 2'ye 5, 4 çarpanı var. Başlangıçta hepsi kapalıydı. Bir kez düğmeye basarsam açılır, ikinci de kapanır, üçüncü de açılır, 4 de kapanır. Yani 10 numaralı ampulümüz kapalıymış. Mesela 5 olsa açık, 6'da kapalı şeklinde gidiyor. Şimdi burada dikkat ederseniz hangileri açık kalıyor? 1, 3, 5. Yani çarpan sayısı tek adette olanlar açık kalacak. Peki bunlar kimlerdir? Çarpan sayısı tek olanlar arkadaşlar bir sayının karesi olanlardır. Yani 1 ya da karesel sayılarda diyebiliriz. 4, 9, 16, 25, 36, 49, 64, 81, 100. İsterseniz birini deneyelim. Mesela 36'ya bakalım. 36 1'e 36, 2'ye 18, 3'e 12, 4'e 9, 6'ya 6. Kaç çarpanım var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 6 iki kez olduğu için bir kez alıyorum. 9 kez bastığımda tek adette kaldığı için demek ki ne olacak arkadaşlarım? Açık kalacak. Demek ki 10 tane karesel sayım olduğundan cevabım B seçeneğidir diyorum.